Türk Lokumunun Günlüklerine hoş geldiniz. Asya ile Avrupa'nın birleştiği kadim köprüden hepinize merhaba. Burası Anadolu. Medeniyetlerin katman katman biriktiği, hikayelerle tatların iç içe geçtiği coğrafyadasınız benimle. Harika bir bahar sabahı. Hadi siz de bir tütsü yakın. Sandal ağacının kokusu karışsın sabaha. Ben çayı demleyeceğim. Kuru siyah çayın üzerine kaynar su ekleyin. Alttaki su kaynadıkça buharıyla üst demliği ve çayı ısıtsın. Türk çayı işte böyle demlenir. Çayın istediğimiz lezzete ulaşması için kısık ateşte ağır ağır demlenmesi gerekir. Bugünkü hikayenin kahramanı domates. Mutfakta olmazsa olmaz domates. Tatlı, sulu ve aslında bir göçmen. Yeni dünyada bulunmuş ve yollara düşüp tüm kıtalara yayılmış. Osmanlı ona Frank badicanı demiş. Fransızlar zehirli olduğuna inanarak tarlalarını yakarken İngilizler Mad Apple diyorlarmış ona. Yani deli elma. Ancak gün gelmiş Avrupa'da Love Apple diye anılmış domates, aşk elması. Ve zamanın birinde Akdeniz'in doğusunda Girit adasında Strapatsada denilen yumurtalı yemeğe karışıvermiş. bin sekiz yüzler domates Osmanlı Sarayı'na girmiş. Savaşlarla geçen bir yüzyılın sonunda bin dokuz yüz yirmi üçte Giritli Türkler sofralarını toplayıp Anadolu'nun batısına göç ederken bu kırmızı da gelmiş onlarla beraber. Ve domates Anadolu kıyılarının tatlarıyla birleşerek halkın sofrasında çok sevilecek bir lezzete dönüşerek geldi. Yemeğin adı menemen oldu. Biber, soğan, bolca domates. Bunların hepsi kısık ateşte yavaş yavaş karışacak. Ve ben, benim için olmazsa olmaz peynir ekleyeceğim. İşte baş aktör yumurta. O da bu karışıma eklenecek. Soğanı küçük küçük doğrayarak başlıyorum.
Sırada biber var. Şimdi domates. Menemen basit malzemelerle nefis bir tat yaratabilmenin kanıtı adeta. Kahvaltımızın çeşidiyle ünlüyüz ve Menemen'de her öğün tüketilebildiği gibi kahvaltı sofralarımızın sultanıdır daima. Menemenin şekli yıllardır tartışılır. Soğanlı mı, soğansız mı? Ama tadı tartışılmaz. Her zaman her yerde yapılabilen kolay bir yemek olduğu için kimileri çoban yemeği der, kimileri de amele yemeği. Ama asıl gerçek şu ki benim ülkemde herkes bir sabah sıcak bir dilim ekmeğiyle menemenli tabağının dibini sıyırmıştır. Benim mutfağımda ölçüler yok. Benim mutfağımda her şey duygu kararı. Şifayı, acıyı, lezzeti ellerimle değil, kalbimle bulurum. Ben bir aşçı değilim. Ben sıradan biriyim. Masallar anlatırım. Bir lokmayla bir nefes arasında. Hayat da öyle değil mi zaten? Kendi ritmiyle pişen, aceleye gelmeyen, sabırla beklenen bir güzel an. Tadına varmadan önce beklemek gerekir. Dönüşümü izlemek gerekir. Modern dünyanın gürültüsünden, kaosundan, belirsizliğinden şikayet ederiz hepimiz. Oysa şifa bazen sadece bir kokuda saklıdır. Sandal ağacının kremsi, odunsu, özgürlük vadeden kokusunda. Bazen şifa bir domatesin kusursuzluğunda saklıdır. Bazense göç yollarını sabırla adımlayanların ayak izlerinde.
Çayın lezzet bulması için ağır ağır demlenmesinde.